Evet arkadaşlar, bu köpek ısrarla havlıyor ama şimdi son bir video vardı aklımda. Yağmur da başladı ama ona rağmen böyle dar alanda bu videoyu tamamlayalım. Bu videonun konusu şey yani. Ee, ne derler? Yeni bir dil öğrenmek isteyenler için güzel haberler. O da şu, ben Sophie'nin Dünyası diye bir kitap var. Onun bir tanesi hafta Almanca orijinalini buldum. Sonra da Norveççesini orijinalini, Almanca orijinal dedim de Almanca çevirisi demek istedim. Yani Norveççe orijinalini de telefonuma yükledim. P D F'sini buldum bir yerlerden. Bayağı da uğraştım gece. Sonra onun İngilizcesini de bulmayı düşünüyorum bir şekilde bir yerlerden. İstanbul'da satıldığını tahmin ediyorum. Ee, Türkçesi zaten var genel olarak. İşte bir de Hollandacasını bulursak arkadaşlar ya da gerekirse çeviririz Hollandaca. Çok güzel bir kitap. Adam ödül almış kaç tane ülkeden, İtalya'dan, Almanya'dan falan. Gardner diye bir yazar. Yani çok değişik fikirleri var. Adam İsrail'i falan da çok iyi eleştiriyor. Yani çok nitelikli bir yazar. Sıradan bir insan değil. Yazdığı kitap da çok güzel. Felsefeyi yeni öğrenenler için bir başlangıç gibi. Yani tüm dünya felsefesinden bahsediyor. İşte biraz Amerika'da çok popülerdi bu kitap. O zaman ta orada Türk arkadaşlar okuyorlardı İngilizcesini. Yani İngilizce mi okuyorlardı, Türkçe mi? Bir şekilde vardı kopyası. Şimdi Türkiye'ye geldim, kitabın Türkiye'de popüler olduğunu gördüm. Çok evrensel. Tabii Küçük Prens'le kıyaslayamayız. Daha büyük bir kitap. beş yüz sayfa arkadaşlar. dört yüz doksan dokuz beş yüz. Ee, şimdi bu kitabı gerçekten tümüyle işlemeyi düşünüyorum dil öğrenenler için. Yani Almancası söylediğim gibi mevcut aslında. Yani tam olarak elimde değil şu an ama almam an meselesi. Sonra işte Norveççesinin P D F'si var. İngilizcesi ve Türkçesi de elimizde olacak. Yani geriye bir tek Hollandacası kalıyor. Onu da ya P D F bulacağız ya da çevireceğiz söylediğim gibi işte satır satır. Hani her dilde bildikten sonra Hollandacasını bulmak da kolay. Yani çok ağır bir kitaba benzemiyor. Yani Küçük Prens'in de normalde sayfası var aslında. Hatta burada söyleyeyim ödül olarak bu videoyu izleyenlere. La Eta Princo diye bir sayfa var. Bu arkadaşlar Esperanto dilinde. La Eta Princo. Tamam mı? Eta küçük demek Esperanto dilinde. Esperanto Latince ile İngilizce arasında hibrit bir dil. La eta princo nokta org'dan giriyorsunuz, tamam mı? Tıkladığınız an bayraklara dil değiştiriyor. Birilerinin sorduğu şey işte Wikipedia'nın neresinde diyorlar ya.
Yani aslında Wikipedia'dan da şöyle ulaşıyorsunuz. Little Prince yazıyorsunuz. En sonunda extension uzantılar kısmı var. Orada leetaprinco nokta org'a bağlantı var arkadaşlar. Tam olarak söyledim. Artık sır mır kalmadı. Bu videoyu izleyenler çok şanslı o yüzden. Yeni bir dil öğrenenler için çok güzel haberler arkadaşlar. Gerçekten yani bazı kitapların her dilde kopyası mevcut. Oradan ya karşılaştırarak comparative linguistics olayından olayı çözüyoruz. Yani ben de size öğretirken ben de öğreniyorum. Ben normalde Almanca dışındaki dilleri hep anlıyorum zaten. Buna no Norveççe, yani aslında Almanca, Hollandaca dışındakilerin hepsi diyeyim. Hepsini kitabı okuyunca tak anlıyorum. Yani İskandinav dillerinde hafif zorlanıyorum, itiraf edeyim. Latin dillerinde hiç zorlanmıyorum. Onlardan çok eğitim aldım. Ee, yani Hollandaca ve Almanca'da da biraz çabayla anlıyorum yani. Ama sayenizde onlarda çok ilerleme kaydettim. Hem size öğretiyorum. En iyi öğrenme şekli öğretmektir dedikleri de doğru. Bakın burada biraz itiraf ettim her şeyi. Neyse, izleyen herkese teşekkürler. Bu bence çok güzel ve nitelikli bir video oldu. Yine şu an saat sadece kırk beş, sıfır kırk beş falan arkadaşlar. Metro henüz bitmedi. İşte yani bu videodan, yani bu saatlerde yapıyoruz videoyu. Daha geç yapmıyoruz. Öyle bir algı oluşmuş. Onu düzeltelim. Evet, yeni bir dil öğrenenler için çok güzel haberler. Evet, yeni bir dil öğrenenler için çok güzel haberler bu videonun ismi. Yani Sophie's World bu arada, rüyası değil, öyle söylemiş olabilirim. Sophie'nin rüyası, dünyası ya. Türkçesinden karışıyor. Sophie'nin dünyası Türkçesi. Dünyayla rüya benzediği için Sophie's Verden, Norce, Norveççe orijinali Ver, Ver, World'den, işte Sophie's World İngilizcesi, Sophie's Welt Almancası öyle arkadaşlar.